Sevgili gençler, bu dersimizde tampon çözelti hazırlamanın ikinci metodundan bahsedeceğim. İkinci metot zayıf asitlerle kuvvetli bazı veyahut da zayıf bazla kuvvetli asiti kısmen nötrleştirerek hazırlayabiliyoruz. Şimdi bunu bir soruyla devam edelim. bir litre sıfır virgül bir molar asetik asit ile bir litre sıfır nokta sıfır beş molar sodyum hidroksit çözeltileri karıştırılıyor. Karışımın pH'ı nedir diye sormuşuz. Şimdi ilk basamakta ne var? Bir nötrleşme reaksiyonu var. Tamam, ilk basamakta nötrleşme reaksiyonu var. Bunu ben şöyle yazayım. Nötrleşme. Kiminle kim nötrleşiyor? Nötrleştiriyor birbirini. Asetik asit, zayıf bir asit. Sodyum hidroksit, asetik asit biliyorsunuz burası. Sodyum hidroksit de kuvvetli bir baz. Tamam. Bu ikisini karıştırdığımda bir nötrleşme reaksiyonu olacak. Eğer eşdeğer miktarlarda karıştırırsam tam nötrleştirme oluyordu. Eğer eşdeğer miktardan azsa ona da kısmi nötrleşme diyoruz. Bak, kısmi kelimesi çok önemli. Kısmi kelimesinin altını çizmekte fayda var. Tamam. Kısmi nötrleşme. Kısmi nötrleşme. Şimdi nötrleşme reaksiyonundan ne oluşuyordu? Zayıf asit kuvvetli baz ile nötrleşirse zayıf bir bazik tuz oluşuyordu. Başlangıçta ne kadar şeyim var? bir litre sıfır virgül bir molar asetik asit var. O da ne yapar? sıfır nokta bir mol eder. Rengi mavi seçeyim ki rahat görün. Sodyum hidroksitten ne kadar var? bir litre sıfır nokta sıfır beş molarsa çarptığımda bu ikisini molarite ile hacmi çarparsam molü veriyordu. Ondan da sıfır nokta sıfır beş mol var. E, sıfır nokta sıfır beş mol sıfır virgül bir molün asetik asidin tamamını nötrleşmeye yetmez. Dolayısıyla tam yarısını nötrleştirir, yarısı da kalır. Buraya yazdım ben nötrleşme reaksiyonunda sıfır nokta sıfır beşin tamamı harcandı. Buradan da sıfır nokta sıfır beşin tamamı harcandı ve ne oluştu? sıfır nokta sıfır beş mol sodyum asetat oluştu. Peki denge halinde ne kalacak ortamda? Denge halinde bu da derişimini yazdım. sıfır nokta sıfır beş mol kaldı. sıfır birden bunu çıkardığımda bu kadar kaldı. Sodyum hidroksitten hiç kalmadı. Sodyum asetattan da sıfır nokta sıfır beş bölü iki litre bu kadarcık derişim kaldı. İkisinin dikkatinizi çekerse şu anda asetik asit kalanla oluşan e, bazik tuzun derişimleri birbirine eşit. İkinci adım zayıf asitin iyonlaşması. Tamam. Buraya da iyonlaşma diyeyim. İyonlaşma, asetik asit nasıl iyonlaşıyordu? Suya koyduğumuzda asetat iyonlarına ve hidrojen iyonlarına ayrışıyordu. Tabi zayıf olduğu için yüzde yüz ayrışmıyor. Bir kısmı ayrışıyor. Başlangıçta sıfır nokta sıfır beş mol bölü iki litre kadar asetik asitim var. sıfır nokta sıfır beş molü iki litre kadar da yani molar e, neyim var? Asetatım var. Hidrojen iyonlarımdan yok. Ne kadar iyonlaşıyordu? Oran olarak bir mol asetik asit, bir mol asetat iyonlarına, bir mol de hidrojen iyonlarına dönüşüyordu. Dolayısıyla X kadar hidrojen iyonu oluşursa, X kadar hidrojen iyonu oluşursa, X kadar da asetat iyonu oluşur, X kadar da ayrışır dedik. Denge halinde sıfır nokta sıfır yirmi beş eksi X kadar asetik asit kalır. sıfır nokta sıfır yirmi beş artı X kadar da asetat iyonu kalır. Bu x'leri ne demiştik? İhmal edilebilecek kadar küçüktü bu rakamlar. İhmal edilebilecek kadar küçük. Küçük. Bunu artık öğrendik. K A'yı yazdığımda K A neydi? Baz. Burası biliyorsunuz baz. Burası asit. Baz çarpı hidrojen iyonlarının derişimi bölü asitin derişimi. Hidrojen iyonları ne olacak o zaman? Buradan çekersem, işlem yaptığımda yalnız bırakırsam K A çarpı asitin derişimi bölü bazın derişimidir. Şimdi bir şey daha yaptım. Burası matematiği sevenler için geçerli. Her iki tarafın eksi logaritmasını aldım.
Eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi eşittir. Eksi logaritma Ka çarpı asitin derişimi bölü baz. Çarpım halinde ise biliyorsunuz toplama şeklinde yazıyorduk. Eksiyi dağıtırsam eksi logaritma Ka eksi logaritma asitin derişimi bölü burası da unutmuşuz, bazın derişimi olacak. Peki eksi logaritma hidrojen iyonları derişimine biz pH diyoruz. Eksi logaritma K A'ya da buraya da ne diyoruz? P K A diyoruz. Eksi logaritma K A'ya P K A diyoruz. Peki asitin derişimi bölü bazın derişimi yerine bazın derişimi bölü asitin derişimi yazarsam bu eksi ne yapıyordu? İşaret değiştiriyordu. Artı oldu gördüğünüz gibi. Şuradaki eksi artıya dönüştü. Buna biz tampon çözeltilerin formülü diyoruz. pH bulma formülü. Esasında nereden çıkıyormuş? K A'dan çıkıyor. Peki pH nedir diye sormuşlar. P K A değerini bize vermiş dört nokta yetmiş yedi artı logaritma bazın derişimi bölü asitin derişimi. Ne demiştik? Hem bazın hem asitin derişimleri birbirine eşit oldu. X'leri ihmal ettim de. Dolayısıyla logaritma bir sıfır oldu. pH demek ki asidin derişimi ile bazın derişimi eşit olursa pH otomatik olarak neye eşit oldu? P K A değerine eşit oldu. dört nokta yetmiş yedi eşit olmuş oldu. Tekrar edelim. Eğer asitin derişimiyle bazın derişimi eşit olursa burası logaritma bir edeceği için sıfıra eşit oldu. Dolayısıyla bizim pH'ımız eşittir. Otomatik olarak P K A değerine eşit oldu.